Selamun aleyküm arkadaşlar. Mantı hamuru yapacağım. Burada beş kilo un var. beş kilo unu aldım. Şöyle ortasını açtım. on beş tane yumurta. Bakın. beş kaşık tuz. iki litre de su. Bunu önce bir özleştirelim. bir litre daha su koyalım. Biraz ayırdım, iki su bardağı kadar. Önce ben arkadaşlar hamurun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, bunu kapattıktan sonra tekrardan e, mantıyı açıp e, kıyma koyup sıkmasını göstereceğim. Bir de ayrıyeten hemen pişmesini göstereceğim. Kısa kısa çekeceğim ki sizler de yakından takip edin. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız, destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Ben şunu bunu hepsini güzelce bir unu yedirelim. Bunu arkadaşlar en az bir saat, yarım saat, yirmi dakika böyle hasılamamız lazım. Unu karıştı. Çok sert bir hamur olması lazım ki mantı güzel olsun. Cıvık olursa hamur mantı güzel olmaz arkadaşlar. Ben mantıyı satıyorum. Ankara'da oturuyorum. Ankara'da oturanlar, e, izleyin, izleyen arkadaşlarım almak isterse bana ulaşabilirler buradan. Ben e, isteyenlere Instagram veririm, Instagram'ımı, oradan bana ulaşırlar. Böyle ben bunu en az yirmi dakika hasırlayacağım. Daha böyle güzel olsun. Hamurum tamam arkadaşlar. Bakın. Hamurum oldu. Tam ayarında. Şöyle yumakları alalım. Birer büyük portakal büyüklüğünde. Şöyle tahtanın üstünde bunu elimizle yuvarlayalım.
Sert bir hamur olması lazım. Şöyle bakın, içi diş diş olacak ki hamur olsun. Hepsini aynı şekilde böyle yapalım ama yarısını yapmayacağım. Arkadaşlar şimdi yedi tane yumak yaptım. Burada da on tane çıkar. Tam on yedi tane yumak çıkıyor beş kilodan mantı. Bunun ağzını kapatacağım. Şimdi hepsini yapmayacağım ki düştüğü zaman güzel olmuyor. Azar azar yaparsak yumakları daha güzel oluyor. Bunları da yaptım. Şimdi üzerlerini kapatacağım. Teker teker açacağım. Ben bunu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Çünkü uzun olmasın. Ee, aça, açtığım zaman hamurunu e, kıymayı koyarken, haşlarken onu da sizlerle göster, göster, şoklarken göstereceğim. E, bana ulaşırsanız Ankara içinde ben size mantı sipariş verirseniz hazırlayıp gönderebilirim. Burada yedi tane var. Bunları sıkayım. Arkasına devam. Şöyle şimdi bunun üzerini örteceğim. Hava almasın. Şöylece. Ben başlayacağım açmaya. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni izlediyseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah gönlünüze göre versin. Hoşça kalın.